Evet arkadaşlar, bir şehir efsanesidir. Ortalıkta dolaşıyor. Siz tekne sahipleri yakıtı ucuza alıyorsunuz dediler. Biz de marinaya giderekten teknenin yakıt fiyatlarının gerçekten ucuz mu olup olmadığına bakmak istedik ve sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi bu görmüş olduğunuz pompanın litre fiyatını göstereceğim. Bu dizel tekneler için alınan yakıt litre fiyatı 22.43. Normal, yani pompa fiyatıyla aynı marina fiyatları. Arkaya bakıyoruz. Buradaki de benzinli tekneler için bu da 21.13 kuruş benzin litre fiyatı. Allah Allah. Acaba benzin istasyonlarında arabalar için ne kadar diye merak ettiğimizde işte bu rakamlarla karşılaşıyoruz. Şehir efsanelerinde bir yalanla daha karşılaşıyoruz. Herkese iyi seyirler.